Herkese merhaba. Arkeologlar sürekli bir yerleri kazarlar. Kazılar sırasında bu insanlar bazen sıradan paslanmış bir sikke bulurken bazen de son derece özel eşyalar bulurlar ve bazen de buldukları şeyin ne olduğunu anlayamazlar. İşte karşınızda arkeologların hala ne olduğunu açıklayamadığı buluşlar. Nazca çizgileri. Gizemli Nazca çizgileri, Güney Amerika Peru'daki Nazca çölünde bulunuyor. Burada yerde bulunan devasa geometrik şekiller farklı hayvanları simgeliyor. Öyle ki bazı çizgiler 30 metre genişliğinde ve 9 kilometre uzunluğunda olabiliyor. Bu çizgiler 1920'li yıllarda bu yerin üzerinde uçan bir uçak tarafından keşfedildi. Zaten bu çizgileri karadan fark etmek imkansız. Bu çizgiler M.Ö. 500 ve M.Ö. 500 yıllarında insanların çöl tabanına yarıklar açmasıyla yapıldı. Bu geoglifler o kadar belirgin ki o zamanki insanların bu çizgileri nasıl ve hangi aletlerle yaptığını açıklamak oldukça zor. 2020 yılında bu yerde drone kullanılarak 80 ila 100 kadar yeni figür keşfedildi ve arkeologlar burada daha bulunacak bir sürü figür olduğuna inanıyor. Nazca çizgileri Plato'nun dengeli ve kuru iklimi sayesinde çok uzun zamandır doğal yollarla korunuyor. Burası o kadar kuru bir yer ki buraya yılda yalnızca 1 santim kadar yağmur düşüyor. Ancak buradaki asıl gizemli soru bu çizgilerin nasıl ve neden yapıldığı sorusu. Bazı arkeologlar bu çizgilerin gökyüzündeki tanrılar tarafından görünmesini sağlamak için yapıldığına inanıyor. Diğerleri ise bu çizgilerin o dönemde yaşayan insanların akşam vakitlerinde gökyüzünde gördükleri takım yıldızlarını nitelediğine inanıyor. Arkeolojik bir bölgede yapılan bu korkunç keşif herkesin diline düştü. Kuş bakışı çekilmiş bu fotoğraf, bulunan şeyin devasa boyutta olduğunu gözler önüne seriyor. Sizi bilemeyiz ama bizce bu şey korkunç görünüyor. Öyle ki bu devasa boyutlardaki bir melek gibi görünüyor. Bu fosil bulunduktan kısa bir süre sonra biri kendisini ortaya attı ve bu fosilin bir film seti için yaratıldığını söyledi. Ancak bu kişiye bu fosilin hangi film için yapıldığı sorulduğunda maillere cevap vermeyi bıraktı. Bu yüzden insanlar bu adamın yalan söylediğinden şüphelendi ve bu iskeletin gerçek olduğuna inanmaya başladı. Siz ne düşünüyorsunuz? Balina Vadisi. Bir gün kıyıdan kilometrelerce uzakta Mısır'ın batı çölünde yürüyüşe çıktığınızı ve bir anda 15 metre uzunluğunda bir deniz memelisinin iskeletine rastladığınızı hayal edin. İşte Philip Gingrich'in Balina Vadisi olarak da bilinen Wadi al-Hitan'da denk geldiği şey tam olarak buydu. Burada bulunan fosiller Basilsaurus balinasına aitti ve bu esrarengiz keşif bu balinanın arka ayaklarının fosiliydi.
Evet, doğru duydunuz. Burada ayakları olan bir balinadan bahsediyoruz. Yapılan bu keşiften sonra diğer keşiflerin de arkası geldi. Öyle ki burada 1500 adet omurgalı deniz canlısının iskeleti bulundu. Bu fosiller arasında köpek balığı, timsah, testere balığı, kaplumbağa, vatoz balığı ve hatta 41 milyon yıllık köpek balığı dişi bile bulundu. Peki ama bir çölün ortasında bu kadar çok deniz canlısının fosilinin ne işi var? Ve nasıl olur da bu fosiller bunca zaman bu kadar iyi korundular? Binlerce yıl önce burada sığ bir deniz vardı. Mısır'ın batı çölü son derece kuru olduğu için de kemikler hiç hasar almadan muhteşem bir şekilde korunmuştu. Fosiller orada onları keşfetmemizi ve okyanusların eskiden nasıl olduğuna dair mükemmel yazılmış bir hikaye anlatmamızı bekliyordu. Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'nin dünyanın en eski yapısı olduğu söyleniyor. Bölgede T şeklinde alçı taşlarından yapılmış anıt taşlar bulunuyor ve bu anıt taşların bir kısmı 4,87 metre uzunluğunda ve 50 ton ağırlığında olabiliyor. Bu taşlar dairesel düzende dizilmişlerdi. Burada büyüleyici olan şey yapının büyüklüğü değil, çok eski olması. Uzun zamandır İngiltere'de bulunan Stonehenge'in dünyadaki en eski yapı olduğunu düşünüyorduk. Ancak Göbekli Tepe'de yapılan radyokarbon tarihlendirme sonucunda buranın M.Ö. 9000 yılında inşa edildiği ortaya çıktı. Yani burası 11.000 yıldan çok daha önce inşa edilmişti. Ve bu Stonehenge'in inşa edilmeye başlamasından tam 6000 yıl öncesiydi. Bunu daha iyi anlamanız için şöyle bir örneklendirme yapabiliriz. Günümüzde Stonehenge'in inşa edildiği zamana, Göbekli Tepe'nin inşa edildiği zamandan daha yakınız. Üstelik bu dönemde insanların metal eşyaları yoktu ya da tekerlek icat edilmemişti. Kısacası o dönemde yaşayan insanlar Göbekli Tepe'yi kendi elleriyle yaptılar. Buradaki en muhteşem keşiften henüz bahsetmedik bile. Göbekli Tepe'de bulunan hayvan kalıntılarında insanların vahşi hayvanların yalnızca iyi ve değerli kısımlarını tapınağa getirdikleri ortaya çıktı. Bu yüzden bu devasa yapıyı inşa eden insanlar hepimizin bildiği avcı toplayıcı anlayışına karşı geliyordu. Aslında bu yapı taş devri insanları ile ilgili bildiğimiz her şeye karşı geliyordu. Bakır Parşömen Hazinesi. Bakır parşömen 1952 yılında bulundu ve bu parşömen Ölüdeniz parşömenlerinden biriydi. Öyle ki bu parşömen bu zamana kadar bulunan parşömen serilerinin sonuncusuydu. Ancak bu diğerlerinden daha özeldi. Çünkü bu parşömen diğer parşömenler gibi papirüsten değil, %1 oranında sacla karıştırılmış bakırdan yapılmıştı. Ayrıca yine diğerlerinin aksine bu parşömen bir edebiyat çalışması değil, altın ve gümüşten oluşan hazinelerin gömüldüğü 64 yerin listesiydi. Üstelik bakır parşömende yazan İbranice diğerlerinden daha farklıydı.
Öyle ki burada yazan dil edebi İbranice'den çok hahamların diline benziyordu. Bu parşömen milattan sonra 50 ile 100 yıllarına tarihlendi. Arkeologlar bu bakır parşömenle ne yapacaklarını bilemediler. Bu parşömende kullanılan stil ve malzeme aynı mağarada bulunan diğer parşömenlerden çok daha farklıydı. Tüm bu farklılıklardan dolayı bazı insanlar bu parşömenin sahte olduğunu ve buraya bilerek konduğunu düşünüyor. Diğer insanlarsa parşömenin gerçek olduğunu ancak mağaralara giren yağmacıların dikkatini dağıtmak için bir yem olarak yaratıldıklarına inanıyor. Kral Tut'un ölümünün gizemi. Hepimiz Kral Tut'un mezarını ve bu mezara girmeye cesaret edenlerin kabusu olan laneti biliyoruz. Ancak Kral Tut'un çok erken yaşta öldüğünü biliyor muydunuz? Tut'un güçlü bir firavun olduğunu düşününce çok iyi beslenmesini, kararlı bir şekilde korunmasını ve imparatorluktaki en iyi hekimlere erişebilmesini beklersiniz. Peki ama Tut neden 19 yaşında öldü? 1968 yılında bu mumya üzerinde bir dizi radyograf yapıldı ve inanılmaz bir şey keşfedildi. Yapılan çalışmalar sonucunda Kral Tut'un bacağının kırıldığı ve ölmeden hemen önce ciddi bir kafa travması geçirdiği ortaya çıktı. Acaba Kral Tut atından aşağı kafa üstü mü düşmüştü yoksa bu veriler bir cinayetin kanıtı mıydı? Bu mumyada ve diğer aile üyelerinde yapılan bir diğer DNA çalışmasında ise sıtma da dahil olmak üzere bir sürü genetik hastalığın izine rastlandı. Tüm bu hastalıklar kralın zayıf düşmesine neden olmuş olabilirdi. Ancak Kral Tut'un ölümünün Mısır'ın 18. hanedanlığı için çok önemli olduğu kesin. Dolayısıyla yeni rejimden insanların Kral Tut'u öldürmek istemiş olması da mümkün. Arkeologlar hala Firavun'un vakitsiz ölümünün gizemini çözmeye çalışıyor. Ancak şimdilik bu durumu kimse açıklayamıyor. Ahit Sandığı. Exodus kitabına göre içerisinde 10 buyruğun yazılı olduğu oyulmuş taş tabletler bulunan Ahit Sandığı, üzeri altın kaplanmış ahşap bir sandıktır. Bu sandık ilk başta Kudüs'te bulunan bir tapınakta tutuluyordu. Ancak M.Ö. 587 yılında bu tapınak saldırıya uğradı ve Kral Nabukadnezar ve Babil ordusu tarafından yıkıldı. Bu olaydan sonra tarihçiler kaybolmuş kutsal sandığın izlerini sürdüler. Ne var ki birçok insan da yüzyıllardır bu sandığı bulmak için can atıyor ve Indiana Jones dışında bu sandığı bulmayı kimse başaramadı. Bazı insanlar bu sandığın yağmalanmış şehrin kasası olduğuna ve Etiyopya'daki bir manastırda saklandığına inanıyor. Ancak yakın bir zaman önce çevrilen antik İbranice metinlerde Ahit sandığının kendini zamanı gelince ortaya çıkaracağı yazıyor. Şüphesiz ki Ahit sandığını bulmak, Mesih'in dünyaya geri döneceğine inanan üç tek tanrılı din için çok önemli bir buluş olurdu. Ancak gerçek şu ki şu anda kimse bu sandığın nerede olduğunu tahmin bile edemiyor.
Voynich El Yazması. Voynich El Yazması bu zamana kadar bulunmuş en gizemli yazılı metinlerdir. Bu el yazması kitapta garip bitki ve olayların ürkütücü imgeleri yer alıyor. Bu el yazmasının 600 yıl önce Orta Avrupa'da, büyük ihtimalle de İtalya'da yapıldığı düşünülüyor. Bu el yazmasının içeriği ve el yazmasında kullanılan dil tam anlamıyla bir gizem. Araştırmacılar bu gizemi aydınlatmaları için bu el yazması kitabı her yıl halkla paylaşıyor. Ancak bu zamana kadar bu konuda şansları yaver gitmedi. Bir süre bu el yazmasının Antik İbranice yazılmış bir kodlama olduğuna inanıldı. Ancak bu el yazması bir kod için bile fazla anlamsız cümlelerden oluşuyordu. Bu kitapta toplamda 240 sayfa vardı ve sayfalar garip bir şekilde katlanmıştı. Parşömen dana derisinden, kitabın cildi ise keçi derisinden yapılmıştı. Ancak Voynich el yazmasının en şaşırtıcı kısmı çizimleriydi. Öyle ki kitabın her yerinde astrolojik ve astronomik tasvirlerle birlikte küçük, çıplak kadın çizimleri vardı. Ayrıca bu kitapta ağzından alevler saçan ejderha gibi mitolojik karakterlere de rastlandı. Antikythera Düzeneği. Antikythera düzeneği, Yunan bir gemi enkazında bulunan 2000 yıllık bir eşya. Bilim insanları bu eşyanın güneşin, ayın ve güneş sistemimizdeki 5 gezegenin gök zamanını izlemek için kullanılan bir çift sarmal sistem olduğunu tespit etti. Ayrıca bu alette ayın evrelerini gösteren bir de takvim vardı ve bu takvim ay tutulmalarının zamanını doğru gösteriyordu. Bu yüzden bu düzeneye ilk bilgisayar deniyor. Antikythera düzeneği o kadar karmaşık bir yapıya sahip ki bin yıllar boyunca bunun gibi başka hiçbir alet icat edilmedi. Öyle ki bu düzeneği bulduklarından beri araştırmacıların da kafası karışık. Antik Yunanların o tarihlerde bu kadar gelişmiş bir teknolojiye ulaşmış olmaları pek mümkünmüş gibi görünmüyor. Çünkü o tarihlerde bunun gibi başka bir eşyaya rastlanmadı ve bu düzeneğin başka bir örneğinin varlığına dair bir kanıt bulunamadı. Bu gizemli mekanizmanın geçmiş yıllarda var olması birçok komplo teorisinin ortaya atılmasına neden oldu. Öyle ki birçok insan bu teknolojinin uzaylılar tarafından dünyaya getirildiğine inanıyor. Araştırmacılar bu teoriyi kabul etmezken böyle bir teknolojinin o zamanlar nasıl var olduğuyla ilgili sorulara da hala bir yanıt veremiyorlar.